Merhaba arkadaşlar, ben Azat ADIGÜZEL, Gebze Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü Lisans son sınıf öğrencisiyim. Bu videoda size bitirme projemden bahsedeceğim. Bitirme projemi Doğukan ÖZKAN, Hasan Alp ASLAN ve Salih Emre KÜNDEM arkadaşlarımla beraber yönetmekteyim. Danışmanlığımızı ise Bahadır Ergün ve Cumhur Şahin hocalarımız yapmakta. Bitirmemizin konusu insansız hava aracı görüntüleriyle Gebze Teknik Üniversitesi Kapalı Yüzme Havuzu binasının fotogrametrik olarak 3 boyutlu modellenmesini ele almaktayız. Öncelikle yer kontrol noktaları testinden başlıyoruz işe. Yer kontrol noktaları testi için kullandığımız alet Geomax Zoom 25 Total Station aletidir. Daha sonra santimetre hassasiyeti için RTK'lı CORS ile bir ölçüm yaptık. Bunun ise CC i80 RTK CORS'unu kullandık. Daha sonra biz santimetre değil de milimetre hassasiyeti istediğimiz için bunları Netcad'de afin dönüşümüne soktuk. Afin dönüşümüne soktuktan sonra ise noktaları ve fotoğrafları Agisoft programına atıp Agisoft programında 3 boyutlu model ürettik. Agisoft programındaki modelimizi de burada videoda görebilirsiniz. Sizlere beni dinlediğiniz için projede bize yardımı dokunan Furkan Bülcan, Bahadır Ergün ve Cumhur Şahin'e ise bütün katkılarından dolayı teşekkür ederim.